Herkese selam arkadaşlar. Euro 2020'de grup mücadelelerinin son müsabakaları oynanıyor. C grubunda Kuzey Makedonya Hollanda ile karşı karşıya gelecek. Bu mücadele 21 Haziran'da oynanacak. Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak mücadele TRT1'den naklen yayınlanacak ve mücadele Johan Cruyff Arena'da oynanacak. Şöyle puan durumuna baktığımız zaman arkadaşlar, Hollanda 6 puanla gruptan çıkmayı garantiledi. Kuzey Makedonya'nın henüz grupta galibiyeti veya beraberliği yok. Daha önce hiç puan alamadı. 0 puanla lig grupta sonuncu durumda arkadaşlar. Matematiksel olarak gruptan en iyi 3. olarak çıkma şansı var ama mantıken baktığımız zaman çıkma şansı çok fazla gözükmüyor. Makedonyalıların da gruptan çıkacaklarına inandıklarını sanmıyorum açıkçası. Grupta Hollanda 6 puanla 1. sırada, Ukrayna 3 puanla 2. sırada ve Avusturya 3 puanla 3. sırada arkadaşlar. Kuzey Makedonya'ya bakın, dediğimiz gibi grupta sonuncu durumda. Şöyle bakacak olursak iki takıma, iki takım daha önce tarihlerinde 4 kez karşı karşıya geldi. Hollanda bugüne kadar oynadıkları mücadelenin hiçbirini kaybetmedi Makedonya'ya karşı. Kuzey Makedonya'da bugüne kadar Hollanda ile oynadığı son 4 karşılaşmada ve Euro 2020'de oynadığı mücadelelerde hiçbir zaman skor avantajını yakalayamadı. Yani bugüne kadar oynadığı Hollanda ile ne 4 karşılaşmada ne de Euro 2020'de çıktığı mücadelelerde gol de atsa hep gerideyken gol attı. Skor avantajını bir türlü yakalayamadı. Yani ilk golü veya kendini öne geçiren golü bir türlü atamadı. Şöyle form durumlarına bakacak olursak Kuzey Makedonya Euro 2020 öncesi oynanan hazırlık mücadelelerinde önce Slovenya ile 1-1 berabere kaldı. Daha sonra Kazakistan'ı 4-0 yenerek Euro 2020'ye geldi. Euro 2020'de açıkçası Kuzey Makedonya'dan çok bir şey beklenmiyordu. Ama gerçekten beklenenin üstüne bir performans sergiliyorlar diyebiliriz. Her ne kadar iki mücadelede puan alamasalar da oynadıkları futbol, yani korkak futbol oynamamaları, karşılarında kim olursa olsun korkmadan hücum yaparak kendilerine güvenerek futbol oynamaları gerçekten çok büyük beğeni topladı arkadaşlar. İlerleyen yıllarda Kuzey Makedonya futbolu için olumlu şeyler bunlar. Euro 2020 ilk grup mücadelesinde Avusturya'ya 3-1 mağlup olan Kuzey Makedonya oynadığı ikinci mücadelede Ukrayna 2-1 mağlup oldu ve gruptaki son mücadelesinde Hollanda karşısında çıkacak. Hollanda arkadaşlar baktığımız zaman son 5 mücadelesinde mağlubiyeti yok. Euro 2020 öncesi oynanan son hazırlık mücadelelerinde en son İskoçya ile ilk önce İskoçya ile 2-2 berabere kaldı. Daha sonra Gürcistan'ı 3-0 yenerek Euro 2020'ye moralli bir şekilde geldi. Euro 2020'deki ilk grup mücadelesinde Ukrayna'yı 3-2 mağlup eden Hollanda daha sonra Avusturya'yı 2-0 mağlup ederek gruptan çıkmayı garantiledi ve sıradaki mücadelesi Kuzey Makedonya. Kadrolara bakacak olursak arkadaşlar şöyle ilk olarak Hollanda'ya bakalım. İlk gruptaki iki mücadeleyi de aynı kadroyla çıktı. 3-5-1-2 şeklinde oynuyorlar arkadaşlar. Gerçekten güzel bir futbol oynuyorlar. Özellikle kanatlardaki Dumfries ve Aanholt defans yapmaları gereken yerde harika defans yapıyor ve hücuma da çok güzel katkıları bulunuyor. Son mücadelede zaten arkadaşlar Dumfries topu ağlara göndermeye başardı.
Ama Hollanda'da en çok dikkat çeken isim geçtiğimiz günlerde Barcelona'ya transferi açıklanan Memphis Depay. Gerçekten çok güzel bir futbol oynuyor. Son yıllarda futbolun üstüne koyarak kendini geliştirdi. Ve bakıldığı zaman zirve futbolunu oynuyor diyebiliriz arkadaşlar. Topu alıyor, top sürüyor, adeta sahanın içinde bir lider gibi oynuyor ve gerçekten güzel işler yapıyor. Son mücadelede takımını öne geçiren golü kaydetti. Daha sonra kaçırdığı iki net pozisyon var ama ne kadar eleştirilse de aslında eleştirildiğinin yanında gerçekten çok güzel işler de yapmayı başarıyor. Memphis Depay Barcelona'ya da transferinden sonra ben bu mücadelede kendini göstereceğini, Euro 2020'ye damga vuracağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi mücadelemiz bu şekilde olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.